Patisserap Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte labneli yeşil poğaça yapacağız. Yeşil poğaçamıza rengini veren bu sefer dereotu değil, ıspanak olacak. Ben dondurulmuş ıspanak kullandım. Siz isterseniz tazesini de kullanabilirsiniz. Bu arada piştikten sonra kesinlikle ıspanak tadını almayacağınızı garanti edebilirim. O zaman ne diyoruz? Önce malzeme listesi, sonra da yapım videosu. Hadi buyurun. Öncelikle dondurulmuş ıspanağımızı tenceremizin içerisine alalım ve altını açalım. Kapağını kapatalım ve biraz bu şekilde pişmesini bekleyelim. Çözülen ıspanağımızın üzerine şimdi yarım çay bardağı su ekleyelim ve tekrardan pişmesi için kapağını kapatıp bekleyelim. İyicene yumuşamış olan ıspanaklarımız hazır. Biraz ılıdıktan sonra rondomuzun içerisine ıspanağımızı alalım ve iyicene püre haline gelene kadar da çekelim. Gördüğünüz gibi kıvamı tam da bu şekilde olacak. İsterseniz biraz daha çekebilirsiniz. Bu arada dondurulmuş ıspanakta biraz kılçık kalabiliyor ama tazesinde bu sıkıntı olmuyor. Oda ısısındaki tereyağımızı kasemizin içerisine alalım. Çektiğimiz ıspanağımızı, yani ıspanak püremizi tereyağımıza ilave edelim. Yarım su bardağı yani yüz mililitre kremamızı ekleyelim. Tuz ekleyelim. bir yemek kaşığı şeker ilave edelim. Bu karışımı elimizle güzelce bir karıştıralım. Bir adet oda ısısındaki yumurtamızı da ekledikten sonra tekrar karıştıralım. Unumuzun iki su bardağı kadarını ilave edelim. Ve şimdi de unu ekledikten sonra kabartma tozunu ekleyelim. Ve artık yoğurma işlemine güzelce başlayalım. Kalan unumuzu da yavaş yavaş ilave ederek iyicene yoğuralım. Bu yoğurma işlemini en güzel tezgahın üzerinde yapabilirsiniz. O yüzden hamurumuzu tezgahımızın üzerine alalım ve kulak memesi kıvamında, yani yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur olana kadar da yoğuralım. Streç folyoya sardıktan sonra yarım saat buzdolabında dinlendirelim.
Yarım saat sonra hamurumuz biraz daha katılaşmış olacak. Yani tam da istediğimiz kıvama gelmiş olacak. Ve hamurumuzdan tam yirmi adet beze çıkartalım. Daha ufak poğaçalar yapmak istiyorum derseniz eğer yirmi beş otuz adede kadar da bezeleri çıkartabilirsiniz. Ve işte bezelerimiz de gördüğünüz gibi hazır. Labne peynirimizi poğaçanın içerisine daha kolay alabilmek için bir sıkma torbasının içerisine alalım. Bu işlemi yapmak istiyor ama sıkma torbam yok diyorsanız eğer buzdolabı torbasından da aynı işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Unladığımız tezgahımızın üzerinde şimdi de her bir bezeyi gördüğünüz gibi ufak çay bardağı altlığı büyüklüğünde, yani ölçüyü o şekilde vereyim, açıyoruz ve içerisine sıkma torbasındaki labnemizden tam orta kısmına gelecek şekilde sıkıyoruz, kapatıyoruz ve etrafını kesiyoruz. Kesme işlemini siz isterseniz yapmaya da bilirsiniz. Tepsiye yerleştirmiş olduğumuz poğaçalarımızın üzerine de bir yumurtanın sarısını sürelim.
Ve hadi bakalım fırına girmeye hazırız. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırında üzerinin tam kızarmasını istemediğimiz için tam on beş dakika pişireceğiz. Ve işte gördüğünüz gibi taze taze fırından çıkmış olan yeşil ıspanaklı poğaçamız da hazır. Yani yeşil labneli poğaçamız hazır diyelim. Ispanaklı olduğunu herkese söylemek zorunda değilsiniz. Özellikle de çocuklara. Bugünlük de benden bu kadardı. Umarım tarifim, anlatımım ve videom hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Afiyetle kalın.